Arkadaşlar merhabalar. Basınç şalteri nasıl bağlanır? Basınç şalteri çalışma prensibi nedir? Kontaktör üzerinde buradaki kontak bağlantıları nasıl yapılır? Bunun bağlantısını göstereceğim. Hani her zaman bildiğiniz gibi kontaktör bir elektromanyetik anahtardır. Yani doğal olarak bu kontaktörün A1 ve A2 bobin bacakları 220 ile çalışır. Güç devresi 380 ile çalışır. Yani bu A1'e faz, A2'ye nötr verdiğinizde kontaktörü çektirmiş olursunuz. Şunu yapmış olursunuz. Lambanın yanıp sönmesini sağlamak için. Yani bunu A1 ve A2'den faz nötrle çektirerek, manyetik alan oluşturarak yaparsınız. Kesinlikle A1 ve A2'ye 380 uygulanmaz. Yani iki faz uygulanmaz. Faz ve nötrden oluşur burası. Hani birçok arkadaş mesela bir bağlantı yapıyoruz. Abi bunun 380'e nasıl oluyor? Ya işte bunun 383 fazla çalışması nasıl oluyor? Hani şunu kesin ve net söyleyeyim. Kumanda devrelerinde 3 faz olmaz. Kesinlikle arkadaşlar. Hiçbir kumanda devresinde 3 fazlı bir sistem göremezsiniz. Kumanda devresi 220'dir. Tek fazdır. Hani siz sonuçta tamam 380'lik bir motoru çalıştırıyorsunuz ama faz nötr vererek çalıştırıyorsunuz. Yani A1 ve A2'ye faz nötr vererek çalıştırdığınız için hiçbir kontaktörün, hiçbir motorun arkadaşlar tek fazlı motorda çalıştırırsanız, 3 fazlı motorda çalıştırırsanız 380 ile kumanda edilmez. Tek fazla kumanda edilir. Ne bağlarsanız bağlayın yani. Şimdi mesela bu basınç şalterimiz. 3 tane kontağı var arkadaşlar. Ben basit bir güç devresi oluşturdum faz ve nötr üzerinden. L1'e faz verdim. L3'e nötr verdim. Tekrar çıkışlarından T1'e faz verdim. T3'e, T3, T1 ve T3 çıkışlarına lamba bağladım. Yine buradan güç devresinden en yakın yerden A1'e nötr aldım. Yani A1'i nötr bacağı yaptım. Doğal olarak arkadaşlar hani şu an nötr vermiş de olsam vermemiş de olsam ben şu palete bastığımda lamba yanacak. Şimdi biz bu sistemi şu palete bastığımızda lambanın yanma sistemini A2'ye faz vererek yapacağız. Nötrü verdik zaten A1'e. A2'de faz verdiğimizde ne yapmış olacağız arkadaşlar? Bunu çektirmiş olacağız. İsterseniz hani şu fazı bir deneyelim. A2'ye verelim. Ve siz de görmüş olun. Gördüğünüz gibi. Peki şu an biz ne yapmamız gerekiyor? Bizim arkadaşlar bu fazı termiğin kapalı kontağından geçirip daha sonra da yine bu basınç şalterinin üstünden geçirip veya önce bir pako şalter, pako şalterden sonra basınç şalterinin kontağından A2'ye faz vereceğiz ve basınç şalteri ile arkadaşlar biz kontaktörün A2 faz bacağını kontrol etmiş olacağız. Bakın hani basınç şalterinin 3 tane klemensi var. Ama hani tek klemensi kullanabilirsiniz. Hani buradan yük geçmez kesinlikle. Kumanda devresidir hani bu. Bunun mesela burada bir mandalı var.
Bu basınç, hani şu an üzerinde basınç yok. Basınç olduğunda işte buradan arkadaşlar basınç yükselince, şu an mesela motor çalışır vaziyette. Basınç düşünce motor basınç yükselince motor duracak. Basınç düşünce motor çalışacak. Tekrar basınç yükselince motor duracak. Basınç düşünce motor çalışacak. Yani hidrofor sistemi düşünebilirsiniz. Yine kompresör sisteminde de nedir işte arkadaşlar? Basınç düşünce motor, kompresör çalışır. Basınç yükselince belli bir basınç, mesela örneğin hani belli bir basınç ayarlarsınız. O basınca gelince de tekrar motor durur. Kendisini beklemeye alır. Bu şekilde bir bağlantı yapacağız. Şimdi böyle basınç şalterinin olduğu yerlerde, zaman rölesinin olduğu yerlerde, bu şekilde zaman saatinin olduğu yerlerde, zaman rölesiyle zaman saati farklı şeyler. Arkadaşlar pako şalter kullanılır. Hani start stop buton kullanılmaz. Böyle yerlerde pako şalter kullanılır. Çünkü hani buna sen start stop'u nasıl bağlayacaksın? Değil mi ama? Hani ondan dolayı böyle yerlerde pako şalter biraz daha pratiktir. Pako şalterimizin sadece 0 ve 1 konumları var. Yani anahtar arkadaşlar 0'da duruyor, 1'de çalışıyor. Bu şekilde bir anahtarımız. Bu 1-3 giriş, 2-4 çıkış. 2 tane klemensi var. Başka bir klemensi yok. Şimdi bağlantıya gelelim. Buradan aldığım fazımı, bakın hani güç devresiyle hiç uğraşmıyorum. Sadece kumanda devresi oluşturacağım şu an ben. Kumanda devresiyle basınç şalterinin çalışma prensibini göstereceğim. Buradaki kapalı kontağa giriyorum. Kapalı kontaktan bir çıkış alıyorum. Tekrar kapalı kontaktan aldığım çıkışımı pako şaltere giriyorum. 1-3'e giriyorum. Tekrar 2-4'ten bir çıkış alıyorum pako şalterimin. 2-4 klemensinden aldığım çıkışımı buradan basınç şalterinin herhangi bir klemensine giriyorum. Yani 3 fazlı gözüküyor ama tek fazla çalıştırabilirsiniz. Şimdi buradan aldığım çıkışla da kontaktörün ne yapacağım? A1'ine gideceğim. Tekrar karşısından bir çıkış alıyorum. Bununla da isterseniz farklı bir renkle alayım. Biraz daha böyle belirgin bir renk olsun. Biraz sönük kaldı bu renk. Şununla alabilirim. Hani kumanda devresi olduğu için renk kodlarına dikkat etmiyorum. Hani güç devresi olsa dikkat etmek zorundayız. Ama kesinlikle hiçbir kumanda devresinde de mavi kullanmam hani. Ona da dikkat ederim hani. Mavi renkte kesinlikle kullanmam kumanda devresinde. Mavi standarttır arkadaşlar. Nötrdür hani. İnsanları tehlikeye sokmaya gerek yok. Ama faz olarak yani bütün toprak kablosu da kullanabilir hani. Sonuçta sahada her şeyi kullanıyorsun. Şimdi arkadaşlar enerji verdiğimizde nasıl çalışacak ona bakalım.
Pako şalterimiz açıksa çalışacak. Kapatalım. Bağlantı yani şu an gördünüz. Çok açık bir şekilde gösteriyorum. Şimdi pako şalteri açtım ben. Ve sistem çalışıyor. Şimdi değerli dostlar, basınç olduğu vakit ne olacak? Basınç yükselince basınç şalteri panoyu durduracak. Tekrar basınç düşünce pano çalışmaya başlayacak. Bunu biz elimizde bir manuel olarak da göstereyim sizlere. Bakın burada ayar çubuğu var. Buradaki ayar çubuğu üzerinden mesela şöyle yapayım. Basınç yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bakın motoru durdurdu. Tekrar basınç düşünce motor çalışacak. Tekrar basınç yükselince belli bir kademeye gelince motor duracak. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Tekrar basınç düşerse motor çalışacak. Basınç yükselirse motor duracak. Yani sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi hani gönül ister ki bir hidrofor sistemi olsun. İşte büyük bir tankımız olsun. Bir basınç manometremiz olsun. Çeşmeyi açınca basınç şalterinin çalıştığını ve çeşmeyi kapatınca basınç şalterinin durduğunu sizlere hani anlatayım. Ama hani burada da hidrofor sisteminde de mantık şudur. Hani şu an malzemelerim tabii yok, bunları burada küçük alanda simülasyon yapamayız. Arkadaşlar dalgıç pompa panosunu kurduktan sonra, derin kuyu dalgıç pompasını kurduktan sonra sıvı seviye rölenizi atarsınız motorun içine. Yine tankın içine de, su tankının içine de flatör bağlarsınız. Kuyuda su olduğu sürece, tankın içinde de su boşaldığı sürece motor çalışır, tankı doldurur. Şimdi tankın içinden tekrar arkadaşlar bizim bir suyu tahliye etmemiz gerekiyor. Hani hidrofor sistemi budur. Dolmuş bir tankın içindeki suyu siz eve tahliye edersiniz. Hani kesinlikle dalgıçın, kuyunun içindeki suyu doğrudan eve tahliye edilmez arkadaşlar. Hani bir tank vardır 5 ton 10 ton. Onun içindeki suyu siz eve tahliye edersiniz herhangi bir yere, şebekeye. Şimdi bu tankın arkadaşlar çıkışına tekrar bir motor bağlanır. Ama bu motor işte o kadar hani bir yorulmaz. Hani çok bir güç sarf etmez. Çünkü hazır bir suyu eve tahliye ediyor. Herhangi bir 80 metreden 100 metreden bir su yukarıya çekmiyor arkadaşlar. İşte hani hazır suyu toprağın üstündeki bir suyu havuzdan eve tahliye ediyor. Tekrar oraya bir motor bağlanır. 2 HP artık hani size kalmış, 3 HP, 1 HP beygir. Bu arkadaşlar suyun çıkışına bir işte bu sistem kurulur. Bir tane tank, genleşme tankı, bir tane manometre, basınç şalteri.
Ve yine arkadaşlar bu sistem termik kontaktör, pako şalter, sigorta bu sistem kurulur. Yine su tesisatı kurulur. İşte şebeke. Tabi motorun arkadaşlar hani tankın çıkışına motor kurulu olduğu için bu basınç şalterinin üstünden falan suyun geçmesi lazım. Bu şekilde bir hidrofor sistemi kurulur. Hani hidrofor sistemi budur ama şu an hani küçük alanda bunları gösteremem. Sadece mantığını anlattım size. İki tane pompayla çalışır. Hani bir tane pompayla çalışmaz. Bir tane kuyunun içinde pompa olur. Bir de kuyunun dışında pompa olur. Yani dalgıç pompa olur. Tabii birisi dalgıç, ikincisi dalgıç olmasına gerek yok normal. Sistem bu şekilde. Yani biz şuradaki mandalın açılıp kapanmasıyla basınç şalterini çalıştırmış oluyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hani böyle sistemde gösteriyorlar. Fakat biraz daha böyle gerçekçi oldu. Gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir kontaktörü kontrol ettiğinizde sistemin nasıl çalıştığını, daha gerçekçi olduğunu görmüş oldunuz. Pako şalter bağladım. Yine kaçak akım rölesi bağladım. Termin kapalı kontağını kullandım ve bir güç devresi oluşturdum. Bu şekilde size anlattım. Tekrar teşekkürler. Kapatalım enerjimizi.